Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ama oyun sesleri açık. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Survivor oynayacağım. Tabii tüm Survivor serilerim gibi. İnşallah şanslı olur ve güzel gider. Bilmediğiniz gibi eski bir Survivor serim vardı. Bilmediğiniz gibi dedim. Çünkü eski videoya baktıysanız bilirsiniz ancak. Eski bir tane Survivor serimde katman kayasına kadar indim. Ya nasıl bereketsiz bir yerdeysem öyle bir sile gelmişim ki. Lanetli diyeceğim artık, oyun için cin kaçmış diyeceğim. Maden yok. Yani böyle şaka yapmıyorum, baya baya 4 bölüm sürdü, o yüzden gelişemiyorum ki, maden yok. Açıldım, gezdim. Yok yani. Böyle bir tane maden yeri bulsam, böyle maden yeri bulsam hadi iyi olacak mı? Demir bulamadım. Taht. Burası ne ya? Tamam, burayı aklımızda tutalım. Ende buradan kolayca gidebilirim. İniş. Tamam. Şu anda tabii ki de normal bir başlangıç yaparak, skinimi de yapmayı unutarak başladık. Tamam, bir tane eşya masası. Bir tane bu, bir tane bu. Tamam, taş kazma zamanı. Taş time. <laughs> Evet işte benim en sevmediğim kısım da bu. Zaten şu arkada bir müzik duyuyorsunuz. Ben o müziği en sevdiğim bir YouTuber vardı. Şimdi adını söylesem bir şey olacak. Adını söylemesem bir şey olacak ama adını söylemesem çok bir şey olmaz herhalde. Bu şarkıyı bilenler o YouTuber tanır ya da çoğu YouTuber <laughs> kullanıyordu. Ben en çok onun şeyinden duymuştum. Çok seviyordum ama bulamamıştım. Bugün de şansıma buldum zaten, öyle çok bir bulma sefası değildi yani. Çok umurumda da değil. Ha bu arada şimdi ben bir yer bir şey denemiştim. Şu tahta eşyalar var ya. Bunu çoğu kişi yaptığı zaman atıyor yani. Değil mi şimdi? Kim kullanacak onu? Ama işte öyle olmuyor. Bunu yakabiliyorsunuz. Hemen envanter düzeni. Hop hop hop. Envanter düzenleniyor. Hop hop. Tamam, biraz direkt ağaca dadanayım. Şimdi bunları yakarak ben yakıt yapacağım mesela. Çok da güzel free şey olacak yani benim için.
Tamam. Az önce kendi kendine kazmanın canı mı gitti? Bana mı öyle geldi? Kazmanın nasıl canı mı yükseldi? Hay Allah. Ya her yanlış gördüm herhalde. Bu nasıl bir ağaç ya? Bu nasıl bir oluşum ya? En iyisi. Tabii ki de normal bir başlangıç yaparak. Çok güzel bir yerde doğmuşuz. Yani nasıl diyeyim? Adadayız. Böyle güzel bir yerde doğmuş. Ya. Yemek alacağız. Koyun gel buraya. Seninle yatak yaparım. Şu anlık avlanma modundayım. Önüme geleni kesiyor. Allah Allah Allah. Şu an az önce büyük biraz bir sessizlik geldi, farkındasınız. Anladım. Buz biyomu. Perfect. Evet. Her serimdeki gibi dandik bir yerde başladık. Güzel bir yerde olmadığı kesin. Dinamik torch modu falan mı kursaydım ya? Üzüldüm şimdi. Her neyse, bu sadece bir survivor. Dinamik torch moduna ihtiyaç yok. Ama benim yatağa ihtiyacım var. O yüzden seni almak zorundayım. Bak demirim olmasa vallahi öldürmem. Asla öldürürüm. Yemek de veririm. Ama makasla kırpıp da öldürürüm yani. Donarak öl. Evet. Gel. Tamam. Hemen. Tarzan olduğum için bildiğiniz gibi benim atalarım <laughs> Tarzanlardan geliyor. Hemen bir yatak ve ağacın üstüne direkt uyuyayım ya. Tamam, benim atam Tarzan'dan gelmiyormuş. <laughs> Beni panterler yetiştirdi. Free maden alırım. <laughs> Bu ne? Demir. Bu ne? Demir. Işığı açtım böyle. Şu an sizin için çok karanlık bildiğim gibi. Evet, maalesef gece görüşü almak zorunda kaldım. Şaka mısın? Uf, şaka gibi. Her neyse. Her türlü işime yarayacaksın. Benim için şu anlık evet en sıkıcı anlar burası. Zaten ben buradan sonra hızlandırırım. Ya da hızlandırmam. Direkt aşağıda alırım demir kazma yapıp. Yani öyle olur. Maden ararım. Çünkü benim için maden en önemli şey. Bir de yemeklerimi de pişiririm. Yarı oldu acıkmayayım. Bak bir tane bana fırın. Tam da böyle tam ucu ucuna 3 tane bulmuşum. Bakın kazmayı yaktım ben direkt. Çok yanan bir şey olmasa da niye de bana en azından bir demir veriyor. Tabii ki de mantıken kömür daha çok yakıyor ama. Tamam. Eşya neyimiz var, neyimiz yoksa pişirdik. Şunları da alalım. Şimdi perfect maden zamanı.
Tamam, madenden çıktım. Aman be. Aman. Ah, bu da ne? Allah'ım sen. Vallahi bismillah. Burada koskocaman maden vardı, ben ve gittim 12. kata kadar indim. En iyisi zaten devam olduğunu sanmıyorum. Ya neden bu kadar canavar var? Ne yaptınız? Ben yokken partimi verdiniz.
He, verdik.
Öldüm. Dead. Dead. Karanlık ve korkutucuydu. Creeper, her bir şey burada. Cadı bile var. Cadı ne alaka?
Doğup doğamayacağını sana mı soracağız?
Cadı mı spawn oldu? Öyle saçma sorulara ayıracak vakti yoktu Ali'nin. Ali gidiyordu. Ali nereye gidiyor? Ali. Ali, Ali, Ali. Ali buradan girmişti. Tam buradan atlamıştı. Aşağı. Ve burada bir şeyler ve hiçbir şey göremediği için korkudan kendine böyle minik bir sığınak yapmıştı. Keşke bir şey görebilse. Demir cevheri koymuş. Burada uyumuştu. He, sinematiğe bağladık hiç. Her neyse. Uyuduk. Okey. Güzel bir gün, güzel bir gün. Meşale yapamıyorum. Şeyim yok. Odunlarım gitti. Odunum nerede? O kadar odunum vardı. Odunlarım nerede? Gözünü seveyim, odunlarım nerede? Gene gelmeye başladılar bu uyuklar ya.
Ve buradan hemen tamam. Artık izleyiciler için daha iyiydi. Ama Ali hala sinirliydi. Demire gel. Her neyse, ha tamam. Odunları yoktu diyecekti ama odunları bulmuştu. Bir tane demir külçesi buldum maşallah. Nerede çıktı o demir külçesi? Ama hala tahtalarının yarısı yoktu. Nereye fırlamıştı? Burada öldüğüne göre yok olmuş olamazlar. Yok ya, bu kadar vardı. Tamam ya. Sinematiğe bağlattığımız iyice beni oyun. 4 tane meşale yok. Biraz fazla. Zaten maşallah iyice odunumu aldım. Ne yapayım ben bunu? Yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Telif yemeyeceğim. Yemek istemiyorum telif yemeyeceğim. Hiç uğraşamam. Ali Asaf ye demirlere gel. Ali Asaf demirler demirlere gel. Ha bu arada fırında bir şeyler pişirirken çok zekice bir şey yaptım. Az kişi fark etmiştir ama. Bak crafting table'ım da yok ha. Ne şeymiş arkadaş. Her neyse. Orada kalan o şey sıcaklıkla diyeyim. O kalan sıcaklıkla ben şey yaptım. Odun kömür. Ne gerek vardı derseniz çok gerek var. Artık artı kömürüm oldu, daha ne olsun. Aa, kalkan yapabiliyorum. Allah'ım ya. Bir tane de şey buldum. Okey, kalkanım da oldu artık. Patlamadan önce böyle çekerim önüme. Perfect. Evet, sizin açınızdan az biraz kötü gözüküyor olabilir ama olsun. O kadar da olsun canım. Hadi be, aga be, hadi biraz. Maden fırını nasıl yapılıyordu bir dakika. Yapabiliyorsam gidip maden fırını yapayım. Maden fırını.
Pürüzsüz taş. Tamam. Bana buradan birkaç tane daha yok. 3, 4, 5. Tamam. Şimdi bana taş ısıt. Herhalde pürüzsüz taş nasıl yapılıyor ya? Yok lan. Pürüzsüz taş nasıl yapılıyor? Taş nasıl yapılır ki? Hadi hatırla. Hatırladım. Tamamdır. Hadi tutun, tutabiliyorsanız beni. Tamam. Isıtılmış taşı tekrar ısıtacaktık. Öyle hatırlıyorum. Aman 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 aman. Kim okluyor beni? Aa, creeper. Birisi beni okluyor. Oh. Sniper. Tamam, ben buraya böyle minik bir yer açayım kendime özel. Tamam, şimdi ısıtılmış taşı inşallah tekrar. Aha. Tamam, hatırladım. Bir tane maden fırını yapalım da kurtulalım şuradan ya. Gel. Çok meraklısın değil mi? Patladın ama boşuna bence. Uuu, skeleton ne? Ama. Ne oldu ama? Bugün değil. Seni kendi okulun öldür. Hı, demek istemez. Aa, tamam, yeter bu kadar demir ya. Demirden soldum yemin ediyorum. Demir de demir. Sağ sola bakınca demir. Aşağı bakınca demir. Ne demir de ne demir. Emir de emir. Tamam yeter, çok ısıttım. Ne yapayım ben o kadar? Hı. Tamam. Maden fırını. Bir tane daha mı demir ihtiyaç? Şimdi bir tane de ne lazımdı? Ha, fırın. Fırını da buradan kıracağım. Video şu an benim gözümde 28 dakika. Sizin için daha kısa olacaktır. Hızlandıracağım yerler var.
Şu anda videoyu burada ikiye bölmek zorunda kaldım. Yani gerek yok. Neden oyunum donuyor? Ne oluyor? Oyunum dondu. Garip. Donuyor. Oyunum niye donuyor? Evet, maden bakımına bayağı zengine benzedik. Yani zengin olduk herhalde anladığım kadarıyla. Skeleton. Aha yay. Tamam. Ama kafana kazmayı teşekkür. Tamam. Birazcık daha getirdim. Oh bakın maşallah. Tamam, demir kazma durumumuz iyi. Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane bu. Oley. Çok hızlı oldu. Tamam. Demirciklerimizi de alalım. Tamam. Ve son olarak, yani benim son zırhım olarak parça. Ayakkabı. İyi boy. Full demir set. Full şey. Burada başka bir şey pişirebiliyor muyum? Yok. Şimdi yapmam gereken, şu an yapabileceğim en mantıklı şey, üstümdeki de bir yere boşaltmak. Çünkü oyundan çıktığımda bazen açık kalıyor ve patlayabiliyorum. Yani patates olabilir. Ben şimdi de patates olmak istemiyorum. Her an arkamdan bir creeper gelebilir ya. Oyuna hiç güvenmiyorum. Birkaç kere gelmişti. O yüzden korkuyorum da bir yandan böyle durmakta. Şuraya iki tane, şu an üstümdeki her şeyimi buraya bırakıyorum. Şurayı şöyle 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 şöyle. Bu videodan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay. Survivor bölüm 1.